Erkekler ağlamaz derdi annem. Fırtınalar kopar her an içimden. Doğarken ağladım, yaşarken neden? Hıçkıra hıçkıra ağlamak istiyorum anne. Ağlamak istiyorum. İnsanlık çok bozuldu, hendek atlatır. Yüreğime kızgın acı hançer saplatır. Sessiz derinden yüreğimde yaş akıtır. Sessizce ağlamak istiyorum bugün anne. Sessizce. Daldık debdebeli, şatafatlı kısa hayata. Yürürken kaybettik insanlık izimizi karda. Şeytanı hevesini bağla, bırak bir kenara. Vadem dolmadan ağlamak istiyorum anne. Sahte yüzlerle doluyken dört yanım, hüzün dolu her bir günüm, her anım. Düşünür yüreğim, hesap günü yakın. İnsana insanlık yakışır be kardeşim. Gözyaşım yok diye mutluyum sanma. Can çeken bir insanlık var kayıtta. Sözler yürekte gizli, feryat figanda. Bırak ağlasın gönül, gelmişken tava. Gönlüm sıkışmış sanki demir bir kafeste. Bir dokunsan bin ağlarım her bir nefeste. Yüzüm mihraba dönük, dualar dilimde. İçimi döke döke ağlamak istiyorum anne. Ağlamak istiyorum.